Kız nereye gidiyorsun?
Koca bulmaya gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kocaya mı? Bu halde mi gidiyorsun kocaya? Kız gel buraya. Hele şunun küçüklüğüne bak ya Rabbim, sen büyüksün ya.
Cüce kafa.
Ne?
Cüce cüce.
Kim cüce? Ne kadın?
Cüce kadın. Yedi cüceler. Ah ya sakın! Bu çıkıyor! Sakın ah ya!
Çıkıyor çıkıyor.
Ya çıkıyor bak! Biladası çıkıyor bunu sakın!
Kız bile de yok onda.
Bak var var sakın! Ay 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 sakın valla ölürüm valla. Yemin ederim ölürüm. İndir beni buradan.
Saçmalama, öyle bir şey yok ya, çocuklar bakıyor.
Ay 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 bu, bu çıkıyor bak buradan çıkıyor bu oynuyor bu.
Vay vay.
Ayhan dur aa.
Ayşe ne yapıyorsun?
Spor. Ben nasıl kadınım bu Ayhan?